Selam Barkın.
Selamlar abi.
İlya Sutskever'in makale serisini çekiyoruz seninle.
Hı
Bugün de yeni bir makale videosuna başlıyoruz. Önce çok kısa ben bir amacımıza hatırlatayım. Bizim ikinci makale videomuz bir de tanıtılmıştı. Bizim amacımız seninle beraber bu İlya'nın önerdiği 27-30 neyse bu makaleleri okuyup kendimize notlar alıp bu notları beraber tartışmak.
hı.
İstersen hani makalemizi böyle hani şey başlığıyla başlayalım. Zaten çok da meşhur derin öğrenmenin başlangıcı sayılan makale. Yazarları tanıtayım. Üç tane yazar var. İlya Sutskever, Geoffrey Hinton, bir de Alex soy ismi Krizhevsky herhalde. Şimdi daha önce tanıtımını yaparken zaten İlya'nın serisi diye İlya'dan bahsetmiştik. Hinton'dan da bahsettik. Bir ilk videoda bu makalesiydi. Bu sadece Alex'ten hiç konuşmadık şu ana kadar. Alex paper'da ilk adı yazan en kıymetli şeyi vermiş olan oluyor değil mi? Makale kuralı gereği.
Evet.
Bu makaleden hani bu makale sayesinde aslında işte ImageNet üstünde derin öğrenme potansiyeli tüm dünyaya göstermiş. Daha sonra DNN Research kurulmuş kendi iş arkadaşlarıyla. Google'da bu DNN Research'ü satın almış ama ben de internet taradığımda geçmişini bulamadım. Yani buradan sonra ne yaptı, şu an nerede onu bulamadım.
Hı.
Senin varsa bir bilgin ekle istersen.
Benim de çok detay yok abi Alexa'da.
Ha, tamam. O zaman şöyle yapalım. Bu yazarları görmüş olduk. Çok kısa abstract bölüm var. Ben iki tane not söyleyeyim. Şimdi kıymetli olan şey şu.
Hı hı.
Zaten dataset veya vesaire bahsedeceğiz ama ImageNet'in böyle özel ayıklanmış bir veri setinde bu da normalde işte 22 milyonken 1.2 milyonluk veri setinde 100 farklı sınıf üzerinde işte top 1 ve top 5'da önemli hata oranını azaltmışlar. Bunlar ne demek top 1, top 1 veya top 5? Yani mesela bir resimle ilgili sınıflandırma tahmini yaptığı zaman onu ilkte tutturabiliyorsa bu ilk birde sayılıyor. İlk 5 içerisinde herhangi bir tahminse ilk 5 sayılıyor. Önemli bir kırılım yaratmış bu makale. Bize onu söylüyor. Tabii ki aynı yarışmanın bir de 2012'si üzerinde yaptığı zaman mesela buradaki kırılımı çok net görebiliyorsun. Kendilerinin %15 bir kayıp oranı varken ki bu ne yapar? %85 civarı bir doğruluk oranı yapar. En yakın rakibiyle arasında 11 puan fark var. Bu makalenin abstract kısmından ilk göze çarpan şey. Böyle ekleyeceğim bir şey varsa lütfen araya gir.
Hı hı.
Yine ilgimi çeken şey şuydu. Onlar bunu yaparken 1.2 milyon resim var. İki tane GTX 550 3 GB şeyli hani GPU RAM'li olan cihazla eğitmişler. Yani 5-6 gün sürdüğünü söylüyorlar. Ben de şeyi merak ettim. Acaba bunun işlem kabiliyeti mevcuttaki şu an ev laptoplarında hani ne kadar olur? 50-60 kat onlardan daha düşürmüş. Yani onların zamanında aslında donanım ne kadar şimdiye kıyasla az olduğunu gördük. Bir de meşhur bu büyük dil modellerini işlemek için olan kartlar var. İşte A100, H100, Onlarla bir kıyaslayayım istedim. 600 katlık bir kuvvet farkı görünüyor. Bu da çok enteresan. Yani
Şey, 600 mü dedin abi, 60 kat mı dedin?
600. Ev bilgisayarı olanla 50-60, 1300'lerle 600 kat.
Ha evet.
Muhteşem bir şey yani.
Evet.
Bu senin notun galiba. Yoksa benim notum da olabilir. Dataseti gördüğümü bilmiyorum. İşte ImageNet'te ben az önce 22 milyon dedim.
Hı hı.
15 milyon 22 bin kategori varmış. Şimdi burada buraya bir atıfta bulunacağım. Tabii ki insan etiketleyiciler bunu etiketliyor. 2010'dan itibaren bu böyle görüntü işleme yarışması başlatılıyor. Bunun o az önce hani büyük ölçekli görsel tanımı içinden belli bir kümenin alınmış olduğu kısmı. Rakamlar dikkatini çekti mi? Normalde 22 bin kategori varken burada 1000'e düşürüyorlar. Yaklaşık 1.2 milyon train verisi var. 50 bin validation, 150 bin de test. Şimdi dataset ne kadar büyürse, biz hep alıştık ya %20, %30 bölmeye. Dataset büyüdüğü zaman aslında oransal refleks değişiyor. Yani eğer ki bu dataseti çok daha iyi tanımlayabilen küçük bir test datasetin varsa o da yeterlidir. İlla böyle %30 böleceksin diye bir kural yok. Hatta ben şeyi çok merak ediyorum. Belki bununla ilgili bir video çekme şansını da buluruz. Ya bu ImageNet tamam kuruldu, eyvallah. 2010'dan önce bu çalışma yapıldı. Kimin aklına geldi bu data ihtiyacı? Ya şimdi de herkesin ağzında meşhur şey var ya, data ihtiyacı, data büyük silah, tamam ama bak birileri zamanında karar vermiş ve bu datanın toplanmasına karar vermiş. Bu kadar uzun 15 milyonluk bir sete ulaşılmış. Acaba bundan önce durum nasıldı? Hani ne kadarlık bir dataset eksikliği vardı ki bir anda bu kadar yükseldiler ve onları bu kategoride durduran şey ne? Bunun peşine belki düşebiliriz. Bu senin notun sanırım.
Tabii. ImageNet değişken çözünürlüklü görüntülerden oluşurken sistemimiz sabit bir girdi boyutu gerektiriyor. Bu nedenle görüntüleri 256-256 sabit çözünürlüğe kadar alt örnekliyorlar. Burada downsample yapıyorlar. Dikdörtgen bir görüntü veriliyor ve önce görüntü kısa kenar 256 uzunlukta olacak şekilde yeniden ölçeklendiriliyor ve ardından ortaya çıkan sonuçtan merkezi 256 çarpı 256 kısmı kırpıyorlar olacak şekilde. Her pikselden eğitim seti üzerinde ortalama aktiviteyi çıkarmak dışında görüntüleri başka bir şekilde ön işleme tabi tutmuyorlar. Böylece A piksellerin merkezlenmiş ham RGB değerlerine göre eğitilmiş oluyor.
Böyle dengesiz ölçeklenmeden sinir ağına verilmiş oluyor ya da böyle.
Hı hı.
Süper. Yine mimari kısmı var. Senin dikkatini çeken ne oldu burada?
Burada şöyle bir paralelleştirme şemasından bahsediliyordu. Burada çekirdeklerin yarısını her GPU'ya dağıtarak yalnızca belirli katmanlarda iletişim sağladığından bahsediliyor. Üçüncü katman, ikinci katmandaki tüm çekirdek işte maplerini, haritalarından girdi alırken dördüncü katman yalnızca aynı GPU'daki üçüncü katmandan veri alıyor. Bu model hesaplama ve iletişim miktarını dikkatle dengelemelerine olanak tanımış.
Peki süper. Ben de o zaman ReLU'yu söyleyeyim. Ya şey, bu bir grafikten de anlaşılacağı üzere aslında ben hani ReLU ne zaman çok daha eski diye zannediyordum.
Hı hı.
Meğerse şeymiş, 2010'da ilk tanıtımını yine Geoffrey Hinton yapmış. Hatta onun paper'ının bir ekran görüntüsünü koydum. Belki yine bununla ilgili detaylı bakarız. Sonra Alex şeyde kullanınca, bu makalede onu kullanınca hani popülerleşmiş. Zaten burada hani kendi paper'da bu tanh ile şeyini kıyasını gösteren bir şey olmuş. Mesela bu uzun olan çizgi ReLU ile ilgili aktivasyon fonksiyonu ReLU. Bu kesik kesik olan tanh ve ReLU çok daha erken epoch sayısında şeyi yakalamış. Tanh'i yakalamış. Ben de hani tabii ki şey değil, yani bu yeterli bilgi değil ama en azından ReLU'yu gösteren minik bir fonksiyon şeyi yaptım. Yani o nöronlardan çıkan matematiksel değer sıfırdan küçükse, eksi negatif değerse direkt sıfıra sıfır yapıyor. Pozitif olduğu gibi geçiriyor. Bu mükemmel bir hesaplama gücü de muhtemelen kazandırmıştır. Devam ediyorum. Şurası.
Hı hı. Ben de çok daha eski sanıyordum bu arada ReLU'yu.
<laughs>
Bu çalışmada kullanılan şema Jared ve arkadaşlarının Local Contrast Normalization yapısına benzerlik gösterse de ortalama aktiviteyi çıkarmadığımız için daha doğru bir şekilde parlaklık normalizasyonu olarak adlandırılmayı tercih etmişler. Yanıt normalleştirme hata oranlarını önemli, önemli ölçüde düşürdüğünü söylüyorlar. Burada CIFAR 10 diye bir veri seti var ve onunla test edilerek bu doğrulanıyor. Dört katmanlı bir CNN ile normalleştirmede test hata oranını %13'ten %11'e düşürdüklerini belirtiyorlar. Aynı zamanda soldaki notunda da burada overlapping pooling'den bahsediliyor. Overlapping pooling kullandıklarında overlap olmayan pooling'e göre ilk 5 ve ilk 1 ve ilk 5 hata oranlarında sırasıyla %0,4 ve 0,3 oranında azaltma sağlarken eğitim sürecinde bu modellerin overfit'e karşı biraz daha dirençli olduklarını gözlemlemişler.
Bu da senin notun sanırım.
Evet, burada mimari daha detaylı gösteriliyor image'da. Burada CNN'imizin mimarisinin iki GPU arasındaki sorumluluklarının tanımını açıkça görebiliyoruz. GPU'lardan biri şeklin üst kısmındaki katman parçalarını çalıştırırken diğeri alttaki katman parçalarını çalıştırıyor. GPU'lar yalnızca belirli katmanlarda iletişim kuruyorlar. Oradaki notta da şunu söylüyorum. Ağ mimarisi burada 8 katmandan oluşuyor. İlk 5'i evrişimli, son 3'ü tam bağlantılı, fully connected.
Hı hı.
Son katman 1000 sınıflı softmax ile sonuçlanan bir çıktı üretiyor. Evrişimli katmanlar belirli GPU haritalarına bağlı çekirdeklerle çalışırken üçüncü katman önce haritalara bağlanıyor. Genel olarak bir çekirdek kernel iki girdi arasındaki benzerliğe dair bir kavramı temsil eden iki girdinin pozitif yarı kesin simetrik bir fonksiyonu. ReLU aktivasyonunda her katmanın çıktısına uygulanıyor. İlk evrişim katmanı 224'e 224 ve 3 boyutundaki girdi görüntüsünü 96 çekirdekte filtreliyor. İkinci katmanda 256 çekirdek, üçüncü ve dördüncü 384, beşinci 256 çekirdek içeriyor ve tam bağlantı katmanlarda ise her biri 490, 4096 nöron bulunuyor.
Var. Peki bu toplam parametre sayısı senin notun.
Burada da şu deyip sana sözü sana vereceğim. 60 milyon parametreli bu modelde overfitting'den kaçınmak için iki yöntem uygulanıldığından bahsediliyor. Biri veri arttırımı, yani data augmentation. Verilerin otomatik ayna yansımasını almışlar ve renklerini değiştiren otomatik bir yapı eklemişler. Yani bir proje çalıştığında önde bir ön işleme de kod bu işlemleri gerçekleştiriyor. Bir diğeri de dropout, sönümleme diyebiliriz. Dropout için de sözü sana vereyim.
Teşekkür ederim. Önce şeyi söyleyeyim abi. Veri arttırmada şöyle bir şey gördüm.
Hı
Mesela normalde A 224 alıyordu yoksa 256 mı alıyordu A'nın ilk katmanı 224. Şimdi şöyle yapıyorlar.
hı.
Şimdi 256'nın 224'lük bir parçasını gezdirdiğini düşün şey içerisinde, resim içerisinde. Böylelikle şey yaklaşık olarak bir tane resimden tam 2048 tane daha yaratılmış oluyor. Hem sağa doğru hem aşağı doğru kaydığını düşün. Böyle o resmi bu hale çoğaltmış oluyorsun. Bu metot var. Bir diğeri şey, bu veri arttırmaydı. Dropout'ta da şöyle bir şey. Aslında ben hani dropout burada ne kadar eski bilmiyorum ama şöyle normalde sinir ağları bir de hele böyle 60 milyonken o şey yapmaya, ezberlemeye yatkındır. Mesela şöyle düşün, 10 tane nöron var. Üçüncü nöron çok güçlü. Oradaki yapıyı anlamış, paterni anlamış. Konu ona geldiği zaman bir kedi köpek örneğinden verecekse kulağından yakalıyor. Kulağı olduğunu fark edince bu ağın kendi ağırlığı çok yüksek, hemen cevaplıyor. Bir süre sonra o diğer ondan hariç olan nöronların hiçbir tanesi şeye fokus olmuyor. Neden? Çünkü zaten bu tek başına ayırt edici bir şey yakalamış, onunla götürüyorlar. Mesela siyahlar kedidir, beyazlar köpektir gibi düşün. Dropout sayesinde o nöron, zaten dropout şöyleymiş. Mesela 0,5-0,8 arası doğru kullanım skoru diyebiliyorum. %50 ile %80, bu örnekte %50 ihtimalle rastgele nöronların kapatılmasına sebep oluyor. Şimdi düşün, diyelim ki bu rastgelelik matematiksel şey gereği bu üçüncü nörona denk geldi ve o söndü. Geri yayılım hesabı yapılırken, loss hesabı yapılırken ya, o katmanın bir etkisi olmayacağı için muhtemelen kedi köpek sorusuna doğru cevap veremeyecek. Veremediği için sıkı cezalandıracaklar ve o diğer uyanık olan, yani aktif olan nöronlar daha güçlü tetiklenmiş olacaklar. Böylelikle birine bağlı kalmadan, bir nöronun bir paterni yakalamasına bağlı kalmadan olayı götürmüş olacaklar. Bu da sanırım devrimsel bir olay. İlk defa burada mı kullanılıyor onu bilmiyorum.
Hı.
Bu senin notun sanırım.
Tabii.
Burada ağı 2 Nvidia GTX 580 3 GB GPU'da 5 ile 6 gün süren 1,2 milyon görüntüden oluşan eğitim seti aracılığıyla yaklaşık 90 epoch boyunca eğitmişler, döngü boyunca. Bu kadar büyük bir veri setinde daha fazla epoch eğitimi iyileştirilebilir ama aşırıya kaçmak ya da aşırı öğrenmeye yol açabilir diye not vermiş.
Bu fikirden dolayı ben hep büyük dil modellerinde şeye 1, 2, 3 olmasını anlayamıyorum. Yani bunlarda böyle onlar yüzler varken. Şimdi gelelim sonuç bölümüne.
Hı hı.
Buyur abi.
Söyleyeyim onu da. CNN kullanılarak ILSVRC 2010 ve 2012 yarışmalarında elde edilen görüntü sınıflandırma sonuçlarını karşılaştırmışlar. Yazarların modeli 2010'da %37,5 ilk birde, yani direkt ilk en olası tahmini ve %17,5 ilk 5 hata oranına ulaşırken 2010'da da onda da en iyi sonuç %47,1 ve %28,2 olmuş. 2012'de model %18,2 hata oranına ulaşmış. 5 CNN'in ortalaması %16,4 olarak hesaplanmış. 2011 sonbahar sürümünü kullanan ince ayar fine-tuning sonuçları da %16,6, %15,3 hata oranları vermiş
Bayağı bir kendi zamanı için süper bir kırılım aslında.
dönemi için. Evet. Da sonuçlara bakabiliriz. Görsel var bir tane.
Ha, pardon, hemen yaklaştım.
Evet, burada abi zaten şeyi görüyoruz. İşte top 1 ya da top 5 neyi kastediyor? Mesela bu görsel verilmiş ve işte en olası şeyi might denmiş. Diğer tahminleri de görüyoruz ve doğru olduğunu görüyoruz. Burada işte köpek ve şey olan ilgimi çekmişti. Kiraz sanırım.
Evet.
Orada mesela işte cherry'yi biliyor, sonra Dalmaçyalı diyor.
Amaç.
İnanılmaz da bir detaya sahip. Sağda da benzer görseller var.
Bu 2012'de olan bir olay. Zaten 13 veya 14'te insan hata oranı %5 diye belirleniyor. Bu da neye göre belirleniyor bilmiyorum. Belki ImageNet datasetini incelersek anlamış oluruz. Onu o zaman kırıyor. Daha sonraki modeller çok daha düşük hata oranlarına doğru gitmeye başlayınca hata oranlarını inceliyorlar ve yanlış etiketleme olduğunu fark ediyorlar, biliyor musun? Bu öyle bir devrime yol açıyor. Açıyorlar, bakıyorlar gemi yok aslında, gemi diye etiketlenmiş. <laughs>
Şey buradaki insan hata payı dediğin etiketlendikten sonra insanların tahmin etmesiyle %5.
Şöyle, normalde insanlar etiketlemiş, her şey çok iyi. Model yapmış.
Hı hı.
Model diyelim ki binde üçlük bir hata yapıyor model. Teknik olarak, rapor olarak binde üçlük hata işlenmiş oluyor. Sonra diyorlar ki hata yaptıklarımızı bir inceleyelim. Bakıyorlar ki o üç tanesi aslında etiket hatası.
Ha, ha,
Gemi var karede, deniz diye işaretlemiş mesela. Ama ne kadar kısa sürede insan skoru geçiyor ve buralara geliyorlar.
evet.
Şu notta şöyle bir şey vardı. Ha, kendilerinin notu bir cümleye dökmek iyi olur diye şey yaptım. Sonra şeye atıfta bulunacağım. Şimdi diyor ki hani oldukça zorlu bir veri kümesinde rekor kıran sonuçlar elde etti. Kendi dönemi için tabii ki rekor. Tabii bu yarışma 2010'dan başladı. Ondan önce Pascal'dan önce öyle bir şey var mıydı onu da bilmiyorum. Sadece bildiğim bir şey, bu ImageNet'ten önce akademik resim yarışması da var. Aslında orada da bir sinir ağı kullanılıyor ve orada da başarı elde ediliyor.
Mesela diyor ki tek bir konvolüsyon katman ağımızın performansını hani düşmesine dikkat şey yaptı, dikkat çekildi. Mesela koymak veya eklemek veya kaldırmak sinir ağı üzerinde şeye sebep oluyor. Tabii ki daha iyi anlayıp anlamamasına. Bu sefer yani derinlik önemlidir diyor. Fakat derinliğin de bir de overfit şeyi var. Yumuşak karnı var. Yoksa hani 60 milyon değil 600 milyonluk yapalım. Ama bu sefer de overfit olma şeyi olacak. Bu makale şey itibariyle ben sonuçta bu makale yazılırken o tarihten itibaren kendisi bir devrim başlattı ama ondan önce bir şeylere referans alıyordu. Şöyle bir göz ucuyla gezdireyim istedim. Tabii ki hani Yann LeCun'lar, Geoffrey Hinton'lar dolaşıyordu buralarda. <laughs> Bu makale çıktıktan hemen sonra şeye etkisini görüyorsun.
Hı hı.
Aslında makine öğrenmesi veya işte derin öğrenme ile ilgili paperlardaki artış miktarı. Ve şeyi de merak etmiştim. Acaba ne kadar atıf almış? Yaklaşık 163 bin atıf var. Tabii buna bakarken aklıma şey de geldi. Bu transform tanıtan makale ne kadar ona yakınsamış ama sonuçta bu 2017, öbürü 2012. Bu olmasa belki bu diğer makalelerin doğumunu tetiklememiş olurdu.
Hı.
O yüzden o kadar aslında kilometre taşı bir makale. Benim diyeceklerim bu kadar. Senin son ekleyeceklerin varsa
Benim de bu kadar abi. Teşekkür ederim.
ağzına sağlık. O zaman bir sonraki makale videosundan yeniden görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.